E, çok da çoban torbası taşıdım yani. E, gerçekten e, toplumun her kesiminin hissiyatı, düşüncesi, beklentileri farklı oluyor. Onun için ben tabii e, köyde yetişmekten de gurur duyuyorum. E, her zaman onlarla da e, kırsal mahallelerimizle de beraber oluyorum. Fırsat buldukça sık sık e, onların yanına gidip bizzat yerinde gözlemliyorum. Yaptığımız işleri yerinde denetliyorum. Onların memnuniyetini bizzat kendim ölçüyorum. doksan dört yılından beri de aktif olarak siyasetin içindeyim. E, tabii bu AK Parti'nin kurucusu, bu siyasi hareketin lideri Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın siyaset yaptığı partilerde siyaset yaparak geliyorum. Onu ta Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminden tanıyorum. Ee, burada bizim Altıeylül ilçesi hakikaten tarım ve hayvancılığın ileri noktalarda yapıldığı bir ilçe. Ee, çok büyük kırsal köylerimiz var. Ova köyler diyoruz biz. Oralarda hem hayvancılık, süt sığırcılığı, efendime söyleyeyim küçükbaş hayvancılık, yine kanatlı hayvan oldukça fazla. Burada bunun yanında sulanabilir arazilerimiz oldukça fazla. Yaklaşık olarak yüzde kırk sekizi tarım yapılabilen araziler, ekilebilen araziler. Yüzde on mera arazilerimiz var. Geri kalan da orman arazilerimiz var. Oldukça münbit topraklarımız var. Hatta e, bu ova köylerimizde e, tohum, sertifikalı tohum üretebilecek pozisyondalar ve sertifikalı tohum dahi üretilebiliyorlar, üretilebiliyor. E, biz tabii tarımı ve hayvancılığı önemsiyoruz, destekliyoruz. E, Balıkesir il bazında zaten Türkiye'de kırmızı et, süt, beyaz et ve yumurta üretiminde hep ilk üçte. Şimdi biz tabii gittikçe Altıeylül Belediyesi olarak bir proje üzerinde de çalışıyoruz. Özellikle organik ürünlerle ilgili olarak bir organik pazar, direkt üreticiden tüketiciye e, ulaştırılabilecek. E, hatta yol güzergahında Pamukçu beldemiz var, bizim Pamukçu mahallemiz var. O bölgede bu alan ayrıldı ve buraya da bizzat organik ürünlerin yetiştirilip oralarda e, pazarlandığı, direkt üreticiden tüketiciye ulaştırıldığı e, bir yer oluşturmayı hedefliyoruz, planlıyoruz. E, tabii Altıeylül sadece e, bir e, tarım şehri değil. Aynı zamanda bir sanayi şehri. Organize sanayi bölgesi Altıeylül ilçe sınırları içerisinde kalıyor. Şu anda seksen beş tane fabrikamız orada aktif olarak çalışıyor. Bir yirmi beş tane fabrikamızın da inşaatı devam ediyor. Hatta e, alan doluyor ve genişleme alanında o organize sanayiye dahil edilmek üzere bir ciddi çalışma var. Bunun yanında Altıeylül ilçemiz bir üniversite şehri. Balıkesir Üniversitesi de Altıeylül ilçe sınırları içerisinde yaklaşık olarak kırk bir öğrencimiz var.
Göreve geldiği ilk günden beri başta tarım ve hayvancılık olmak üzere pek çok konuda önemli projeler üreten Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu, başta engelliler ve ev kadınları olmak üzere toplumun farklı kesimlerini kapsayan projelere de imza atmış.
Dokunmadığımız insan kalmasın. Belediyenin sıcak elini herkes hissetsin diyoruz. Özellikle engellilerle ilgili şehir merkezinde bizim mesela engellilerle ilgili hiçbir tuvalet yoktu. Hemen gelir gelmez bir bay bir bayan mutlaka onlara bir tuvalet imkanı sağladık.